Hepinize selam arkadaşlar, ben Umut, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar birazdan sizlere göstereceğim. Bir takım jumbo aldım. Onları sizlere tanıtacağım. Bu arada kamera nasıl arkadaşlar, iyi mi sizce? Yorumlara yazın. Telefon değiştirdim. Bakalım. Yani video çekme kameram artık bu. Şimdi sizlere kuşları göstereceğim. Genel durum bakalım. Arkadaşlar bu arada bu takımımızı, rainbow kırıklarımızı ve rainbow'larımızı göndereceğim. Japonesimi göndereceğim ve son kalan tepeli yavrumu da göndereceğim. Bu arada burada olan bütün yavrularımız sahiplendirildi. Bu kafesi aldım arkadaşlar. Artık salma gibi olacak. Bütün kırmızı gözleri gönderdim. Bir tepeli kaldı. Onlar da yakın, bunları da ayırtıldı. Japonesle tepeli. Onlar da ayırtıldı yakında. Onlar da gidecek. Şimdi bunlar da yuvaya girme başladı arkadaşlar bu jumbolarımıza. Nasip olursa bunlardan da yavru yumurta gelecek. Şimdi rainbow'larımıza bakalım. Rainbow kırıklarımıza. Maşallah 4 yavru. Bakalım. En üstü çekmeye gerek olacağını sanmıyorum arkadaşlar. Kuşlar içeride zaten yumurta yatıyor. Onları çekmeyeceğim bu videoda. Maşallah kuşlarımız böyle. Bu jumbo takımımız. Dişi. Maşallah. Burada Japon erkeğimiz var. Tekrardan. Böyle. Birazdan da yeni jumbo takımımızı göstereceğim. Geçiyoruz yavaş yavaş. Böyle rainbow takımımız. Son şurada da tepeli yavrumuz. Maşallah. Değerli bir abime ayırdım arkadaşlar nasipse. Bandırma yolcuları bunlar. Japonese tepeli bandırmaya gidecekler nasipse. Ve geliyoruz arkadaşlar. Ve geliyoruz. Yeni jumbo takımım. Şöyle göstereyim. Erkeğim. Erkeğin rengi maşallah 10 numara. Arkadaşlar bu arada bir 2-3 takım kadar daha alacağım. Nasipse jumbo. Bu elimdekileri sahiplendirip. Yeni jumbo takımım. Videoda nasıl çıktığını bilmiyorum arkadaşlar ama gerçekte vasıflı yani kuş. Gri kanat. Eşini de gösterelim. Ve yumurtalı arkadaşlar. İki dolu yumurtası var. Eşi de böyle.
Aldım abiden bir ihtiyacı vardı. Nakite bütün kuşlarını satıyordu. Jumbo 3-4 takım daha var. Belki onların hepsini bile alabilirim. Maşallahlarınızı esirgemeyin arkadaşlar. Yeni takımım. Ürkmeyin. Burada iki dolu iki boş var zaten. Bakalım. İnşallah yavrular gelecek. Şöyle bir fotoğraf alabilir miyiz? Şöyle fotoğraflar çekiyorum arkadaşlar. Takım böyle. Dişi 18 bilezikli, erkekli bilezik yok, o da 18 ama abi de ihtiyaçtan verdi arkadaşlar. Yeni takımımız böyle. Bir maşallahınızı esirgemeyin. Kuşlarda kalıp var arkadaşlar. Yavruları sağlam olur inşallah. Bakalım. Dişi şovdan gelmeymiş. Öyle söyledi aldığımız kişi. Bunlar da işte yavaş yavaş yuvaya girmeler başladı. Bakın arkadaşlar, içi full tüy. Nasipse. Bakalım yavru alacağız. Arkadaşlar bugünlük böyle olsun. Sizlere yeni kuşlarımı tanıttım ve kısa genel durum çektik. Zaten gelişme yok o kadar. Bakalım kuşlarımızı fazlalıkları elden çıkarıp 3-4 takım kadar daha jumbo alıp artık full jumbo'ya geçmiş olacağım. Nasipse. Arkadaşlar bugünlük böyle olsun. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.